Özellikle pandemiyle beraber başlayan felaketler silsilesi endişelenecek o kadar olaya sebep oldu ki toplu ölümler, ekonomik krizler, savaşlar ve son olarak yaşanılan gıda krizi gibi birçok skandalı çok kısa sürede yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. Tüm bunların yanı sıra bilim insanlarının son zamanlardaki açıklamaları yeni bir felaketimize dikkat çekiyor. Amerika'da atom saati ile yapılan zaman hesaplamaları sonucu yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihi yaşanan en kısa gün olarak tarihe geçti. Yapılan ölçümler yirmi dokuz Haziran'da bir günün yirmi dört saatten bir nokta kırk dokuz milisaniye daha az sürdüğünü, yani dünyanın daha hızlı döndüğünü ortaya koydular. Peki bu ne anlama geliyor? Bu bir felakete sebep olabilir mi? Ya da dünya üzerindeki yaşamı altıncı kez sekteye uğratabilir mi? Ayrıca daha önce beş kez yok mu oldu derseniz de şu an sağ üst köşede gördüğünüz kartı tıklayarak diğer yok oluşları öğrenebilirsiniz. Şimdi biz konumuza geri dönelim. Öncelikle dünyanın neden ve hangi hızla döndüğünü bilmeden hızlanmasını da kavrayamayız. Dünya neden dönüyor, buna bir bakalım. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, Güneşin kütle çekimine bağlı olarak gerçekleşen bir olgudur. Güneş kütlesiyle uzay zamanda bir bükme yaratır. Etrafındaki daha az kütleli gezegen ve diğer cisimler de bu bükülme etrafında kendisine en uygun yörüngede Güneşin etrafında döner. Bu dönüş sırasında Güneş tarafından gezegenin her tarafına uygulanan çekim gücü küre ve benzeri şekillere sahip gezegenleri kendi etrafında dönmeye zorlar. Kısaca dünya, güneşin etrafında döndüğü için yaklaşık saatte bin altı yüz yetmiş kilometre hızla dönmektedir. Dünyanın neden döndüğünü basitçe açıkladıktan sonra neden sürekli döndüğüne bakacak olursak, öncelikle fiziğin temel kurallarından birisine değinmeliyiz. Eğer hareket başlamışsa onu durduracak karşıt bir enerji olmadan hareket sonlanmaz. Tıpkı uzaydaki gibi cisimler arası boşluklarda maddenin olmayışı, sürtünme kuvvetinin de oluşmamasına sebep olmaktadır. Dünya da bu boşlukta yer aldığı ve onu durduracak herhangi bir sürtünme kuvvetine maruz kalmadığı için dönüşüne devam etmektedir. Dünyanın uzay boşluğundaki seyahati herhangi bir sürtünmeye maruz kalmadan devam ederken hızının değişiminin mümkün olabilmesi için ya uzaydaki boşluklar madde ile dolmalı, sürtünme oluşmalı ya da dünyanın kendisinden kaynaklı bir neden olmalıdır. Şu anlık uzay boşluğunda oluşabilecek bir sürtünme mümkün değilken bilim insanları dünyanın dönüşündeki bu hız değişiminin dünyanın şeklinden kaynaklandığını ve yaşanan küresel iklim değişikliğinin de bu hızlanmayı desteklediğini dile getiriyor.
Dünya kutuplardan basık, ekvatordan şişkindir. Bu şekline geoid adı verilir. Dünyanın şeklinin geoid olmasından dolayı tam bir küre olmayışı merkez kaç kuvvetini tetikleyerek ekvatordaki kıtaları ve okyanusları uzaya savurmakta, fakat dünyanın sahip olduğu yer çekimi ise kendisine çekerek bu iki çekimi birbirine nötrlemektedir. Yaşanan küresel iklim değişikliği ile buzulların erimesi büyük bir su kütlesinin okyanuslara geçmesine sebep olmuş, bunun sonucunda da dünyanın ekvatordaki dönüş hızı artmıştır. İnsanlar olarak dünyanın dönüş hızını hissetmediğimizden bu küçük değişimleri de hissetmemekteyiz. Fakat dünyanın hızındaki artış devam ederse sadece saatte üç yüz kilometrelik bir artış ile gezegenimizin yapısı tamamıyla değişecek. Öncelikle insanoğlunun ilk hissedeceği değişim teknoloji ve havacılık sektöründe olacaktır. Dünya yörüngesindeki uydular dünyanın hızının artması ile yer belirleme ve bağlantı noktasında sapmalar yaşayacak, uçak kazaları ve şebeke bağlantı hataları artacaktır. Merkez kaç kuvveti yani dünyanın üzerindeki nesneleri savurma katsayısı ekvatorda daha da artacağından kutup bölgelerindeki suların ekvatora akışı hızlanacak, dolayısıyla kutup bölgelerindeki sular sığlaşacaktır. Dünyanın ekvatordaki şişkinliği daha da artacak, küre şeklinden daha da uzaklaşacaktır. Ekvator bölgesindeki çoğu kıyı sular altında kalacak, birçok ada yok olacaktır. Atmosfer dünyanın her yerine eşit dağılmıştır. Dünya döndükçe dünya ile birlikte dönmektedir. Dünyanın hızlanmaya başlamasıyla atmosfer ekvator bölgesinde daha da yoğunlaşacak, kutup bölgelerindeki hava solunamayacak kadar incelecektir. Dünya üç farklı katmandan oluşur. Eriyik haldeki çekirdek, manto ve dış kabuk. Hepsi aynı anda aynı yönde dönmektedir. Dünyanın hızlanmasıyla dış kabuk, manto ve çekirdek arasındaki hız değişimleri aynı anda olmayacaktır. Ortaya muntazam bir sürtünme açığa çıkacak, dış kabuktaki büyük kırılmalar ile depremler yaşanacaktır. Dünyayı uzayın derinliklerinde koruyan görünmez bir katman vardır. Bu katmana manyotosfer adı verilir. Manyotosfer kaynağını tamamıyla dünyanın çekirdeğindeki demirin dönmesinden almaktadır. Manyotosfer dünyayı güneşin radyasyonundan korumakla görevlidir. Dünyanın hızındaki artış manyotosfer kutuplarının yer değiştirmesine, dolayısıyla dünyadaki kutupların da yer değiştirmesine sebep olacaktır. Yani dünyanın hızlanması birbirini izleyecek felaketleri sürekli tetikleyecektir. Ta ki yeni bir dengeye kadar. Aslında bilim dünyanın hızlanmasını değil de yavaşlamasını öngörürken tam olarak anlamlandırılamayan bu hızlanma devam ederse videoda bahsedilen felaketler ve daha fazlasına dünya hazırlıklı olmalıdır. Yaşadığımız evimiz olan bu gezegen gördüğünüz üzere hassas dengeler üzerine inşa edilmiştir.
Ne yavaşlaması ne de hızlanması bu kusursuz dengeye fayda sağlamayacak, dünyayı diğer gezegenlerden ayıran en önemli özelliği olan canlı yaşamının son bulmasına neden olacaktır. Belki de milyon yıl sonra hissedilecek bu değişimi bilmek ve yaşamın kıymetini hissetmek zorundayız.